Fizik iki ünite. Madde ve özellikleri. Kütle. Kütlesi, eylemsizliği olan ve uzayda bir yer kaplayan tanecikli yapılara madde denir. Maddelerin ortak özelliklerinden biri olan kütle, parçacık ya da nesneyi oluşturan madde miktarının ölçüsüdür. Maddenin kütlesi üzerine uygulanan herhangi bir kuvvette, parçalanma gibi değişimler hariç, bulunduğu ortamın sıcaklık ve basınç gibi şartlarına göre değişmez. Kütle, maddeyi oluşturan atomlara bağlı bir niceliktir. Kütle, sıvılar içine konuldukları kapla birlikte tartıldığı için önce boş kabın kütlesi ölçülmelidir. Boş kabın kütlesine dara, sıvı ve kabın toplam kütlesine de brüt kütle denir. Brüt kütle ile kabın darası arasındaki fark sıvının net kütlesini verir. Hacim. Maddelerin uzayda kapladığı yere hacim denir. Sembolü V olan hacmin sındaki birimi metreküptür, M üç. Kenar uzunlukları bir metre olan küpün hacmine birim hacim denir. Metreküp cinsinden hacim birimleri. Hacim. Litre cinsinden hacim birimleri. Düzgün geometrik şekli olmayan katı bir cismin hacminin bulunması. Düzgün geometrik şekli olmayan katı bir cismin hacmini ölçmek için sıvılardan yararlanılabilir. Ölçüm için dereceli silindir veya taşırma kapları kullanılır. Katı cisim içinde çözünmedi, kendisinden düşük yoğunluklu sıvıya bırakıldığında tamamı sıvıya battığında hacmi kadar sıvının yer değiştirmesine neden olur. Dereceli silindire belli bir miktar sıvı konur, daha sonra hacmi ölçülecek cisim tamamı sıvı içinde kalacak şekilde dereceli silindirdeki sıvının içine bırakılır. Sıvının son yüksekliği tekrar okunur. Her iki değer arasındaki fark, bırakılan cismin hacmini verir. Sıvıların hacmi. Belirli bir şekli olmayan ve bulundukları kabın doldurdukları kısmının şeklini alan sıvıların hacim ölçümünde ölçekli kaplar kullanılır. Birbirine karışmayan sıvılar, aynı kaba konuldukları zaman sıvıların hacimleri toplamı karışımın hacmini verir. Kütle-hacim ilişkisi özkütle. Maddenin birim hacminin kütle miktarına özkütle denir. Özkütle D sembolü ile gösterilir. Maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Özkütle birimi S I birim sisteminde K G, M üçtür. Laboratuvar çalışmalarında G santim üç birimi de kullanılmaktadır. Gazlar ve sıvılar için bazen G, L birimi de kullanılabilir. Özkütlenin matematiksel modeli, özkütle kütle, hacim D M V. Kütle hacim grafiği. Sabit sıcaklık ve sabit basınç altında maddenin kütlesi veya hacmi değiştiğinde özkütlesi değişmez. Karışımların özkütlesi. Maddeler saf maddeler ve karışımlar olmak üzere ikiye ayrılır.
Karışımı oluşturan maddeler, karışım içerisine düzgün dağılmazsa türdeş olmayan, heterojen karışımlar oluşur. Bu tür karışımlara örnek olarak ayran, süt, yemekler ya da çamur verilebilir. Türdeş olmayan karışımlarda, karışım içerisindeki madde dağılımı düzgün olmadığı için karışımın özkütlesinden bahsedilmez. Maddelerin karışım içerisine düzgün dağılmasıyla türdeş, homojen karışımlar oluşur. Türdeş karışımlara şekerli su, tuzlu su ve parfümler örnek olarak verilebilir. Türdeş karışımların özkütlesi hesaplanabilir. Karışımların özkütlesi. Günlük hayatımızda yer alan birçok uygulama incelendiğinde maddenin özkütle özelliğinin önem taşıdığı görülmektedir. Örneğin, gemilerin yüzmesi, ısınan havanın yükselmesi, süt kaymağının yüzeyde toplanması, rüzgarın oluşması, uçan balonun yükselmesi, kan ve idrar tahlilinin yapılması gibi birçok konuda özkütle bilgisi kullanılır. Özkütle farkı çevremizdeki en basit uygulamadan en uygulamaya varıncaya kadar hayatımızı kolaylaştıran bir özellik haline gelmiştir. Yumurtanın tazeliğinin kontrol edilmesinden petrolden benzin, gaz yağı, mazot gibi ürünlerin elde edilmesine kadar pek çok işlemde özkütle farkı kullanılmaktadır. Kuyumculuk, porselen yapımı, ebru çalışmaları gibi teknik ve sanatsal çalışmalarda da özkütleden faydalanılmaktadır. Katı maddelerde dayanıklılık. Katı maddelerin dışarıdan uygulanan kuvvetlere karşı şekillerini korumaya çalışmasına dayanıklılık denir. Katı cisimlerin dayanıklılığı kesit alanının hacmine oranı ile doğru orantılıdır. Dayanıklılığın matematiksel gösterimi. Katı cisimlerde hacimdeki artış kesit alandaki artıştan fazla olduğu için küpün dayanıklılığı azalır. Bu durum boyutları eşit oranda arttırılan cisimlerin dayanıklılığı azalır şeklinde genellenebilir. Adezyon. Farklı cins moleküllerin birbirine yapışmasını sağlayan çekim kuvvetine adezyon, yapışma denir. Örneğin yıkanan bir bardağın üzerinde su damlacıkları kalır. Bardak ve su damlası arasında oluşan adezyon sayesinde su damlası bardağa tutunur. Kohezyon. Aynı cins atomların ya da moleküllerin kendi aralarındaki çekim kuvvetine kohezyon, birbirini tutma denir. Durgun sıvıların yüzeyinin, moleküller arasındaki gerilme kuvvetinin etkisiyle esnek bir zar gibi görünmesine yüzey gerilimi denir. Yüzey gerilimi sıcaklık ve basınçla ters orantılı, yoğunlukla doğru orantılıdır. Yüzey gerilimi düşürülmek istenen sıvıya, bu sıvıda çözünmeyen farklı bir sıvı eklendiğinde yüzey gerilimi azalır.
Bir sıvı ile bir maddenin molekülleri arasındaki çekim kuvvetinin, sıvının kendi molekülleri arasındaki çekim kuvvetinden daha büyük olması sonucu gerçekleşen etkiye de kılcallık denir. Fizik tanımı açıklamaları. Katı hal fiziği, maddeleri kristal yapılarının elektriksel, manyetik, esneklik ve optik özellikleri bakımından inceleyen fizik alt alanına katı hal fiziği denir. Nükleer fizik, atom çekirdeğinde meydana gelen birleşme, füzyon ve parçalanma, fisyon olaylarını inceleyen fizik alt alanına nükleer fizik denir. Boş kabın kütlesine dara denir. Maddelerin uzayda kapladığı yere hacim denir. Kenar uzunlukları bir metre olan küpün hacmine birim hacim denir. Maddenin birim hacminin kütle miktarına öz kütle denir. Fizik tanımı açıklamaları. Karışım, iki ya da daha fazla maddenin kimyasal özelliklerini kaybetmeden bir araya gelmesiyle oluşan madde topluluğudur. Maddelerin karışım içerisine düzgün dağılmasıyla türdeş, homojen karışımlar oluşur. Katı maddelerin dışarıdan uygulanan kuvvetlere karşı şekillerini korumaya çalışmasına dayanıklılık denir. Farklı cins moleküllerin birbirine yapışmasını sağlayan çekim kuvvetine adezyon, yapışma denir. Aynı cins atomların ya da moleküllerin kendi aralarındaki çekim kuvvetine kohezyon, birbirini tutma denir. Durgun sıvıların yüzeyinin, moleküller arasındaki gerilme kuvvetinin etkisiyle esnek bir zar gibi görünmesine yüzey gerilimi denir. Bir sıvı ile bir maddenin molekülleri arasındaki çekim kuvvetinin, sıvının kendi molekülleri arasındaki çekim kuvvetinden daha büyük olması sonucu gerçekleşen etkiye kılcallık denir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinize iyi dersler dileriz. Yeni konular için takipte kalınız, bildirimleri açmayı unutmayınız.